Hayatım, standartlarını yükseltmenin vakti gelmedi mi? Herkese merhabalar, İçimdeki Tanrıça Podcast kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere İlahi Dişil Enerjinin Karanlık Tezahürü adlı yeni yazdığım kitabımı tanıtmak istiyorum ve bazı alıntıları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum ya da like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer benden ve ekibimden sezgisel danışmanlık, astrolojik ve numerolojik danışmanlık almak isterseniz profilimdeki linklerden bana ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım hayatım. Yıllar boyu kitabımı yazmak istiyordum ve alıntılarımı sizlerle paylaşıyordum. Herkes soruyordu, ne zaman kitap gelecek, ne zaman başlayacak bu iş diye. Güzeller güzeli bir tanecik kitabımı dijital ürün olarak Shopier linklerinde bulabilirsiniz. Bugün benim için gerçekten çok heyecan verici bir gün ve bunu siz takipçilerimle paylaşmak istedim ve benim sevincimi paylaşacağınızdan da yüzde yüz eminim. Sizlere erkeklerle alakalı, ilişkilerle alakalı, bir kadın olmakla, feminen enerjinizi ortaya çıkartmakla alakalı bildiğim her şeyi verebilmek ve bunun üzerine bir platform oluşturabilmek hayatta isteyebileceğim en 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 mucizevi şeylerden biri oldu. Çünkü hayatta verebileceğim bir alan buldum ve misyonumu keşfettim. Sizlerle, sizlere yardım ederek bunu başardım. Aynı zamanda hayatımda bana çok güzel getirileri oldu. İlahi Dişil Enerjinin Karanlık Tezahürü adlı kitabımda çok fazla ilişki taktikleri ve erkeklerin asıl doğasını anlamanız için bir sürü şey anlattım. Bu kitap tam olarak on yedi bölümden oluşmakta ve gölge çalışması ve olumlamalar da içermekte. İlahi Dişil Enerjinin Karanlık Tezahürü derken bir kadının kendi içinde gölgesiyle yüzleşebilmesinden bahsediyorum aslında. İnsanlara karşı kötü kalpli olmak ya da manipüle etmekten değil. Ne istemediğimi gördüm, sonra ne istediğimi anladım. Bu bana yardım ettiyse başka kadınlara da yardım edebilecek bir sistem olabilir diye düşündüm ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak ilahi dişil enerjinin karanlık tezahürünün ne olduğunu anlamanızı istiyorum. Arkasında da yazdığım üzere sizlerle şimdi bunları okuyup paylaşacağım. Bu kitabın her satırı ilahi karanlık dişili göz ardı edilen, bastırılan, korkulan ama bir o kadar da kutsal enerjisine bir davetti. Onu derinden anlamanızı ve görmenizi istedim. Çünkü kadının sadece ışığıyla var olan bir varlık değil, bastırılmış arzularıyla, haykıramadığı öfkesiyle, yüzleşmekten kaçtığı karanlığıyla bütün bir kadın olduğunu fark ettiniz. Bu karanlık sizi yok etmek için değil, sizi size geri vermek için buradadır ve asıl simya sanatı burada başlar. Kendi içinizdeki kaosu, kıskançlığı, arzuyu ve güvensizliği, kontrol etme isteğini sürekli yaşamanızın nedeni, tüm o ayıp ve eksik sayılan duyguları reddederek yarım bir kadın olarak kalmaktır. Artık dişiliğinizi yalnızca iyi, uyumlu, nazik olanla değil, gerekirse vahşi, öfkeli, kararlı ve karanlık olanla da kabul edeceksiniz. Bu bir kadının kendi kadınlığıyla bütünleşmesidir. Artık sadece sevilmek için değil, hissetmek, yaratmak ve var olmak için buradasınız. Ve siz artık sevilmeyi hak etmek için değil, var olduğunuz için olduğunuz gibi sevilmeyi seçiyorsunuz.
Şimdi biliyorsunuz gölge çalışmaları belki spiritüel yolculuğunuzda siz de yapmışsınızdır. O gölge yanlarınıza sarılıp beklediğiniz, meditasyonlar yaptığınız bir sürü çalışmalara katılmışsınızdır belki. O yüzden neden bahsettiğimi çok iyi anlayacaksınız. Burada ufak bir şiir de yazdım ve bu şiiri yazarken gerçekten çok hissetmiştim. Bırakın susturulmuş sesiniz yankılansın. Sizi zayıf zannedenler içinizdeki tanrıça ile karşılaşsın. Kendi yolunuzu seçin ve kimsenin izinden gitmeyin. Çünkü rehberleri sizsiniz bu derin karanlığın. Kendi aydınlığınızdan nasıl korkmuyorsanız, kendi karanlığınızdan da korkmamanız gerekir aslında. Çünkü bu kutupsallaşmada her şey ne kadar aynı görülse de farklıdır. Her şey ne kadar farklı görülse de aynıdır. Bu kitap yalnızca sizin değil, kendi sesini duyamayan, susturulmuş tüm kadınların çığlığıdır. Onlar için, kendiniz için, bizim için karanlıkta yürümeyi öğreneceksiniz. Orası yalnızca keşfedilmeyen bir karanlık değil, karanlık sizsiniz, bunu göreceksiniz. Yani kendi içinizdeki karanlığı artık o ben değilim, ben cici kız olacağım. Bu sendromu aşarak kendi karanlığınızı benimsemeyi öğreneceksiniz bu kitapla aslında. Çünkü çoğu insanda karşılaştığım şey, aman ben yük olmayayım, aman ben işte çok zorlu bir kadın olmayayım, erkekleri zorlamayayım. Ama aslında erkekler mücadele ettiği ve uğruna zorluk yaşadığı kadınlardan hoşlanırlar. Bunu eminim bilmiyordunuz. Çünkü bilseydiniz ve bu şekilde programlansaydınız şu an yapmış olduğunuz şeyleri erkeği ödül görerek yapmamış olacaktınız. Ataerkil toplumla alakalı çok fazla konuştuğumu biliyorsunuz. Sizleri bu konularda çok fazla aydınlatmaya, anaerkil sistemin olabildiğince öncüsü olmaya gayret ediyorum. Giriş kısmından bir parçayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben yarım bir kadındım. Öyle mi doğdum? Kendimi keşfetmeyi bana kimse öğretmedi. Onu biliyorum. Çoğu kadın gibi ben de dişil enerjimde atalarımdan binlerce yükü sırtımda taşıdım. O yüzden kendinizi küçümsüyorsanız ve yarım hissediyorsanız sizi benden daha iyi kimse anlayamaz. Ancak şimdi baktığımda hayallerimin kadınıyım. Kararlarıma güveniyorum ve kendimi her alanda şifalandırıyorum. İstemediğim bir deneyim olursa tek kelimeyle bunu değiştirebileceğim yaratım gücüne eriştim. Demek ki her şey değişebilirmiş. Peki ne değişti? Çok basit. Algı ve bakış açısı. İç sesimi dinledikçe bana öğretilen saçma sapan her şeyi kendime unutturdum. Yalnızca bana hizmet edebilecek ve algımı genişletebilecek bilgileri benimsedim. Dedim ya, hoşlanmadım mı? Söylediğim tek bir kelime var. Değiş. Çünkü her şeyi değiştirebilecek gücünüz zihninizdedir. Rahim ve zihin bağlantıdadır. Yani bunu anlamanız gerekiyor buradan. Devam ediyorum. Hayata ve zihnime, bilinçaltıma değişmesini emrettim. Çünkü bu yaratımın sahibi, hayatımda tüm hedefleri belirleyen ve sorumluluk alan kişi yalnızca benim. Çoğu kez kendinize soruyorsunuz ya, ben onu bunu istiyorum ama bir türlü olmuyor. Neden olmuyor? Yeteri kadar istemiyor musunuz? Yoksa yaratım gücünüz başkasının ellerinde mi?
Yoksa insanların zihninizi saçmalıklarla doldurmasına izin mi veriyorsunuz? Uzun zamandır içinizdeki tanrıçayı ve yaratım gücünüzü keşfetmenizi engelleyen her neyse net bir şekilde bu kitapta keşfedeceksiniz. Yüzyıllardır kaçtığınız karanlığınızı benimseyeceksiniz. İnsanları tatmin etmeye çalışan cici bir kız olmaktansa ihtişamını ortaya koyabilen bir tanrıça olacaksınız. Kimsenin sizi kullanamadığı, hak ettiğiniz takdirin esirgenmediği bir gerçeklik yaratacaksınız. Gücünü keşfetmeye karar vermiş tüm kadınlara söylüyorum. Bu kitap tam size göre. Şimdi, ilahi dişil enerjinin ne olduğunu ve ne olmadığını anladıktan sonra tehlikeli bir kadın olmanın aslında ne demek olduğunu sizlerle paylaşıyorum. Erkekleri gerçekten manipüle etmenin ne kadar kolay olduğunu, ne kadar kırılgan egoya sahip olduklarını gerçekten özünüzde bilseniz, bu kadar gözyaşı döktüğünüz erkeklere dönüp baktığınızda gerçekten kahkahalar atarsınız. O derece yani. Bu tarz toksik erkeklerin artık sizin su elementinizden hiçbir şekilde beslenmesine izin vermemelisiniz. Ve akışında zihninizi temiz tutarak, meditasyonla ruhunuza bağlanarak istediğiniz gerçekliği yaratabilirsiniz. Bir dişil enerji olarak gerçekten şifalandığınızda kelimenin tam anlamıyla bir meleğe dönüşürsünüz ve kanatlarınızla sevdiğiniz insanların hepsini korumaya başlarsınız. Dişil enerji böyle bir enerjidir. Karanlığının olması ve bunun keşfedilmesi hiçbir şekilde melek olmadığını kanıtlamaz. Çünkü bir melek istediği zaman yaratır. Eğer yaratımının önünde duran herhangi bir şey varsa hiçbir şey hissetmeden karanlığıyla onu yok edebilir. Yaratım gücünüzün önünde duran insanlara hayır diyebilmenin gücünü keşfedeceksiniz aslında bu kitapla. Bağımsız bir kadın olmanın ne demek olduğunu anlayacaksınız. Çünkü bağımsızlık dişil enerjinin özüdür. Her dişil enerji vahşi bir tanrıçadır, ödüldür, lükstür. İçinizdeki gücü nasıl ortaya çıkarabileceğinizi ve tehlikeli bir kadın olmanın ne demek olduğunu bu kitapta öğreneceksiniz. Tehlikeli bir kadın erkeklere nasıl davranır kısmından bir şey okumak istiyorum şimdi. Bir erkeğin size dokunması demek, bunu kazanmış olması ve çabalarının karşılığını alması demektir. Ödül zaten çabalarınızın karşılığı için sahip olacağınız bir şeydir. Bu yüzden uğraştırın, zorlayın ve çalıştırın. Sizi etkilemek için yaratıcı yollar keşfetmesi için ona ilham olun. Aldığı her çiçeğe takdir şölenleri düzenlemeyin. Ne gerek vardı diye sahte kibarlıklar yapmayın. Size araba ya da ev almadı. Hayat güvenceniz için bankaya milyonlar yatırmadı. Aileniz için yatırım yapmadı. Alt tarafı bir çiçek aldı. Siz kendinize gidip en kaliteli hediyeleri zaten alabilirsiniz. Bir kadının hiçbir şekilde fakir olma lüksü yoktur. Ben aslında kitapta bundan bahsediyorum bu arada. Çünkü bir dişil enerji olarak zaten bolluğun ve bereketin kaynağısınız. Rahim bereketin kaynağıdır.
Zihninize ve rahminize ektiğiniz her şey orada filizlenir. Devam edeceğim ama şunu söylemek istiyorum. Meditasyon aslında eril enerjiyi dengeleyen bir pratiktir. Bir kadın eğer meditasyona girerse eril enerjisini çok güzel dengeleyebilir. Ama eğer gurularınız erkekse onların anlayamayacağı bir gücü içinizde barındırıyorsunuz. Onların asla daha önce keşfetmediği bir gücünüz var. O da ne biliyor musunuz? Rahminizin gücü. Eğer rahminize herhangi bir şekilde bağlanırsanız yüksek benliğinize sizi direkt uyumlamaya başlayacaktır. Ve bu gücü şu ana kadar dünya üzerinde hiçbir erkek guru keşfetmemiştir. Çünkü keşfedemez. Çünkü onlar rahme sahip değiller. Saatlerce, belki yıllarca süren meditasyon çalışmalarında sizin bir oturuşta rahminize bağlanmanız aslında aynı şeydir. Bu memnuniyetsiz ve hiçbir şeyi beğenmeyen bir yapıda olmanızı gerektirmez. Ancak neye nasıl tepki göstermeniz gerektiğini çok iyi bilmelisiniz. Ah ne kadar düşüncelisin, teşekkür ederim demeniz yeterlidir. Bir erkeği takdir edecekseniz tam olarak olmasını istediğiniz sıfatlarla takdir etmelisiniz. Yani bu ne demek? Eğer bir erkek size karşı düşünceli değilse ona sen benim için düşünceli değilsin demek aynen bunu yaratacaktır. Çünkü sizin burada yapmanız gereken şey en ufak şeyleri, takdir edebileceğiniz şeyleri bulmak ve bunu ona söylemektir. Çünkü erkeklerin, özellikle toksik erkeklerin çok kırılgan egoları vardır. Ve onların egolarını sizin için bir şey yaptıklarında ancak pohpohlamalısınız. Eğer sadece görünüşü için ya da işte davranışları için çok yakışıklı, çok uzun boylu diye bir erkeğe övgüler yağdırırsanız o zaman ilişkide dişil enerji kendisi olacaktır ve siz erilleşmeye kendi gücünüzden, içsel gücünüzden ve rahminizin portalından ona bedavaya beslendirmiş olacaksınız. Bunu ister misiniz? Bu sizin yüksek benliğinizde hedefinize ulaşmada size yardımcı olabilecek bir şey mi sizce? Erkekleri ne kadar kolay yönetebildiğinizi gördüğünüzde niye bunca zamandır bu kadar uğraşmışım diyeceğinizden eminim. Dünya üzerindeki en büyük güç kaynağı rahim ve dişil enerjidir. Tüm erkekler o güçten elde etmeye çalışır. Çünkü bu şekilde bolluğa ve berekete sahip olabilirler. Erkekler yaratım gücüne kadınlarla ulaşırlar. Dişil enerji erili ruha taşıyan meleksi enerjidir. Çünkü eril enerji kaostur. Dişil enerji huzurdur. Eril enerji kıtlık bilinciyle doğar ve çalışarak, çabalayarak bolluğa ulaşır. Dişil enerji bolluğun içine doğar. Bu yüzden kıtlık bilincini benimseyen ve sizi her alanda kısıtlamaya çalışan erkeklerin kontrolü altında yaşamaktan vazgeçmelisiniz. Daha azına razı geldiğinizde şüphesiz kendi değerinizi düşürürsünüz. Bırakın sizi kazanmak için kanıt sunsunlar.
Sınırlarınıza saygı göstermeyen tüm erkeklerle kim olursa olsun frekans bağını kesin. Ve onların yapısını daha iyi anladıkça onları olduğu gibi kabul etmeye başlıyorsunuz. Ne kendinizi yoruyorsunuz ne de onları. Gerçekten eril potansiyeline herhangi bir şekilde yaklaşmaya çalışan, büyümeye çalışan bir erkek gördüğünüzde onu takdir ediyorsunuz. Çünkü gerçekten büyümeyi reddeden toksik ataerkil toplumun yetiştirdiği erkekleri ben hiçbir şekilde kabul etmiyorum ve bunları gerçekliğimden kovuyorum, seçmiyorum. Benim kabul ettiğim tek şey bana istediğim hayatı veren, sınırlardan özgür bir saf eril. Çünkü dünya üzerinde hayal edebileceğiniz her tür gerçeklik var. Hepimiz aslında saf ruhuz. Ve bu saf ruhlarda herkes kendi gerçekliğini deneyimliyor. Şimdi benim bir şekilde bazı kadınlarla bağ kurabilmemin nedeni aslında aynı gerçekliğe sıkışmış olmamız. Ve bu gerçekliği size nasıl aşmanız gerektiğini kitabımda öğretiyorum. Özellikle cici kız sendromunu aşmakla alakalı beşinci sezonumuzda sizlerle çok fazla şeyi paylaşacağım zaten. Ama sizlere bir şey okumak istiyorum hemen şimdi. Şunu anlamalısınız ki erkekler sizin sandığınız gibi cici kızlara aşık olmazlar. Cici kızları yalnızca kullanırlar, sömürürler ve cepte görürler. Üzgünüm ama gerçeklerle ne kadar hızlı yüzleşirseniz o kadar hızlı yaratım gücünüze kavuşursunuz ve geçmişten gelen travmalarla zaman kaybetmezsiniz. Saatlerce psikologla travmalarınızı konuşmak büyük bir zaman kaybıdır. Elbette ne öğrendiğinize odaklanacak kadar bir farkındalık genişletmelisiniz. A B C olayı olduysa evet bundan ne öğrendim diye sormalısınız. Aylarca kendinize o travmatik anlarda ne hissettiğinizi hatırlatmak bir çeşit mazoşizmdir. Ne olduysa oldu ve ne yaşandıysa yaşandı. Geçmişten bağımsızlaştıkça kontrol edilemez bir güç haline gelirsiniz. Çünkü geçmişin yükünü sırtından atan bir kadın, kendi yaratım gücünün farkında olan bir kadındır. Şimdi sizlerle bunu da paylaşmak istiyorum aslında. Sezgisel danışmanlık psikolojik seanslardan daha farklı. Çünkü ben size geçmişte yaşayıp neler olduğunu sürekli deşerek anlatmanız gerektiğini söylemiyorum. Sizi daha iyi anlayabilmek için belirli sorduğum sorular olsa da psikolojik seanslarla sezgisel danışmanlığın farkı bu. Türkiye'de şu an sezgisel danışmanlığı veren tek kişi benim. Ve sezgisel danışmanlık psikolojik seanslardan çok farklıdır. Yaşadığınız şeyleri ve geçmişi sürekli bir döngü halinde anlamaya çalışmıyoruz. Anlamanız gereken şey, siz kendi içinizde bir hedef belirleyip geleceğinize ve kendinize yatırım yaptığınızda zaten gelecektir gelmesi gereken zamanda. Başka deneyimleri ben bundan ne anlamalıyım diye çok takıntılı bir şekilde anlamaya çalışırsanız o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Frekansınız takıntı boyutuna düşüyor. Frekansınızı düşürürseniz istediğiniz gerçekliği elde edemezsiniz. İstediğiniz gerçekliğin frekansına kendinizi yükseltmeniz gerekiyor. Bu benim kendi hayatımda da yaşadığım bir şey. O kadar yükselmeye başladım ki Kendi içimde ve bunun dışında da tezahürünü görüyorum. Soyutta gerçekten o güce güvenebilmek, dişil enerjimin yaratım potansiyelini tamamen fark edebilmek ve bunu dışarıya yansıtabileceğim yolları bulmak. Bunu yapanın ta kendisi zaten ilah, benim ışığa kavuşmuş atalarım, benim ruhani rehberlerim, bana mucizeyi getirenler onlar. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok ki bir dişil enerji olarak. Onlar benim için yapıyor zaten. Devam ediyorum. Erkekler hayatının merkezini erkek yapmayan kadınlara aşık olurlar. Ben merkezcil ve kendini düşünen kadınlar istisnasız kazanırlar. Çünkü bir kadın gibi davransalar bile erkek gibi ben merkezcil düşünürler. Toplumun sevilmek için kendini feda etmelisin programlamasını benimsemezler. Böyle bağımsız ve kararlarını alırken erkeğe danışmayan bir kadın için erkekler yalnızca kendi yüksek değerine daha fazla değer katabilecek ve kadına kendisini kanıtlamak zorunda olan varlıklardır. Erkekler anne figüründen gelen bakış açılarında kadınları beslenebilecekleri bir varlık olarak görürler. Bunu değiştirebilecek olan hayatındaki kadın değil, erkeğin kendi içinde kalbinde uyanış yolculuğudur. Erkekleri hiçbir şekilde değiştirmek için çabalamak, ilişkinizi kurtarmak için mücadele etmek zorunda değilsiniz. Bunlar aslında erkeğin sizin için yapacağı ve kendiliğinden yapacağı, eğer tabii ki eril enerjisinde yaşamak istiyorsa, onların kendi yapacağı şeylerdir. Kendi potansiyelinizi keşfetmek için kendinizin her halini artık siz kabul etmelisiniz. Başkalarına bakmayın, kendinize bakın. Kendinizde kabul edip edemediğiniz neler var? İlişkilerinizde nasıl etkili, bağımsız, onay aramayan bir kadın olabileceğinizi bu kitaptan öğreneceksiniz. Sizlere verebileceğim daha çok fazla şey var. Bu sadece başlangıç hayatım. Eğer kitabımı dijital ürün olarak sipariş etmek isterseniz Shopier'de, yani açıklamaya bıraktığım linkten ona ulaşabilirsiniz ve sizinle WhatsApp'tan direkt olarak iletişime geçeceğim. İzlediğiniz ve bu heyecanımı benimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim tanrıçalarım. Kitap hakkında daha fazla bilgi almak için sitemdeki açıklama kısmına bakabilirsiniz. Ve ücretsiz olarak paylaştığım kitaplarımı da Drive linklerinde aşağıdaki açıklamada yeniden bulabilirsiniz. Size bir sürprizim daha olacak. Bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere hayatım.